Hepinize merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yine Oyun Delisi kanalında ben Yavuz Derçinizimle bugün sizlerle arkadaşımla Mobile oynuyorum.
Arkadaşlar ben de Mehmet Akif. Sizinle birlikte Mobile oynayacağız. Arkadaşımla birlikte. Evet Yavuzcum.
Yavuz ismim. Evet.
Röportajımızda ne hissediyorsunuz?
Akif'le maç yapmayı hissediyorum.
Wow. Çok güzel bir hissetmek.
Akif açıklama hissediyorum arkadaşlar.
Aha, kabul et.
CR Akif ortada da Akif'in ismi. Hazıra bak. Arkadaşlar şimdi sizlerle beraber maç yapıyorum.
<clears throat> Evet arkadaşlar, maça girdik şimdi. Maçta <laughs> yani arkadaşlar bizimle oynamak isteyenler şey yapabilir.
Arkadaşlar eğer olursa
İsmimize bakabilir. Ve bize istek atabilirler. Biz onlarla birlikte video çekeriz.
bizi ağlatabilirler yani bizi yenebilirler.
Bizimle birlikte de video çekebilirsiniz yani.
Olabilir. Eğer böyle bir olmak istiyorsanız isminizi veya ID'nizi yazın bize.
Evet arkadaşlar, isminizi ve ID'nizi verin.
Of çalım.
Oh no, oh no, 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 no. Ne yapıyorsun?
Hayır. Lan. Neyi çıkarmaya çalışıyordum, kendime dolattım arkadaşlar.
En kötü arkadaş olabilir.
Ya taraflı neden sizi satıcı.
Yedek. Yedik, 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 yedik.
Kim demiş onu?
<laughs> Ya vur.
Ne? Adam attı. Ben atmadım, adam attı. Bana çarptı diye.
Kendi kalene attın.
Yani o attı oğlum.
Abart.
Bana pas verdi. O zaten doya girecekti. Of çıkarttı izle.
<laughs> Hadi lan. Yersek var ya. Oğlum. Ya Yavuz.
Muhammed adı.
Hacı bize sapladılar geçtiler.
Arkadaşlar oynamamızı istediğiniz oyunu söyleyin. Hemen oynarız.
Evet arkadaşlar.
Ve arkadaşlar oyun Dünyası kanalına da abone olmayı unutmayın.
Yavuz.
Evet.
Şey oynayak mı? Mobile Legends.
Ama bu videonun konusu şey olacaktı. Adı neydi? Mobile olacaktı.
Boş ver. Gir.
Arkadaşlar videomuzda <laughs> konuyu değiştiriyoruz ve Mobabal'e giriyoruz.
Evet arkadaşlar. Mobile. Ha, ne Mobile oğlum?
Zaten
Mobile Legends.
evet arkadaşlar Mobile Legends'a giriyoruz. Arkadaşlar Mobile Legends nerede lan?
Sıralı diyorum. Ve arkadaşımı bekliyorum arkadaşlar. Benim ismim Pro Savaşçılar. Arkadaşımın ise Selim A 5090.
Evet arkadaşlar şu anda Mobile Legends'a giriyorum.
Gir hadi gir.
Mobile Legends ben.
Bang bang.
Arkadaşlar Mobile Legends'ta bir maç yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz.
Evet arkadaşlar.
Aa arkadaşlar kız biri bana istek atıyor. <laughs>
Ha hadi gir oyna.
Ama sırada arkadaşlar benim en sevdiğim karakter Mia'dır.
Benimki
Akif'inkini bilmiyoruz.
de göreceksiniz.
Ama ben Duyurot'u seçeceğim. Duyurot benim eskiden en sevdiğimdi.
Ben ise şey seçeceğim. Martis.
Marcus mi senin en sevdiğin?
Evet.
Arkadaşlar Akif'in en sevdiği Marcus'muş.
Ne sandın? Bugünlük başka bir şey seçeceğim.
Mia'yı seç.
Ok. Seçilmiş.
O. <laughs> Ya ormanda ben varım dediğin orman benimdir.
Ben Layla seçeceğim.
Layla.
Ben o zaman E yerine geçeyim.
Ben dolaşımdayım.
Ha hacı bana ne ya? Ormanlık. Hacı ne oluyor?
Akif'le biz aynı yerdeyiz. O Akif altın koridorunda, ben de Akif ormana düştü. İkimiz de bana oğlum biz ikimiz ormandayız.
Evet. Şimdi oğlum.
Akif'le biz ormandayız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ormanda o zaman birazcık avlanalım.
Evet. Arkadaşlar bunların hepsini çatır çutur yiyeceğiz.
Adamların 4 tanesi Pakistanlı, bir tanesi ben.
Lan öfkeli Bak aşağıda öfkeli gulyabani yazıyor.
Çöl yabani.
Ne? <laughs>
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bunların hepsini çöp ediyoruz.
Çöp. Akif gitmeden. Şu veletlerle beraber gidelim de. Bunları ağlatırlar şimdi.
Ok. He ya.
Yazık bu veletlere. Bu veletlere
Pardon pardon, geri çekilmeyin.
<laughs> ya. Akif senin yüzünden bir tane adam geri çekildi.
<laughs>
Senin suçun.
Bunların hepsini biz var ya çöp ederiz.
Adamların hepsini ben olacaktım ya. Çöp adam.
Gir gir gir.
Ben girmedim.
Ya üf.
Ada girersen öldürdüm, o yüzden girmedim, yine ölüyorum.
Oğlum bunlar hileye yeniyor bence. Bunları iyi bir öldürmemiz ve kazanmamız lazım. Ben bir kere ölmüşüm. Hiç kimseyi öldüremedim.
Ben sıfır, hepsi sıfır.
Evet arkadaşlar.
Lan ortaya girsene.
Arkadaşlar şu an ne oluyor anlamadım ki. Herkes geldi arkadaşlar. Aa, yine öldüm.
Ben şuraya gidiyorum, beni takip et.
Ben öldüm.
Tamam işte, doğunca benim olduğum yere geldi. İşaretliyorum.
Geliyorum.
Osuruk böcekleriyle savaş yapıyorum. Lan bizim kaleye itiyorlar.
Oğlum.
Hamza diye biri.
Geldim.
Ya Akif şey.
<laughs>
Arkadaşlar biraz isim var Akif yüzünden. Gel lan kulelerini tanım. Lan bana niye vuruyorsun? Milyonlara vursan gerizekalı.
Hadi bunların hepsini yenmemiz lazım. Hadi burada beni darma duman ettiler ya.
Yavuz.
Ne?
Prime'ı açıyoruz.
Tamamdır usta. Bu 6-1'i çevireceğim oğlum. Sen oğlum siz hepiniz işiniz derin lan. İki elin utanmıyor musunuz?
<laughs>
<laughs>
Ya yeter ya.
Akif'le zor. <laughs> Gel şuraya toplanın.
Geliyorum.
Baksana herkes burada.
Koşun koş.
Onların adamlar da oraya toplanın diyor. Akif minyon var mı? Senin peşinde.
Geliyor gibi.
Burada hiç minyon yok da. Şunları öldür de minyonları engelliyorlar ya. Aa, Mia deldi. Mia gitme.
Evet hadi.
Aslanlar minyonlar bitmiş miydi?
Hacı.
Ben üstüne ışınlanıyorum. Bay bay.
Niye lan?
Ah! Adam hiç yok diye taçattım.
Oğlum adamlar kalelerimizi yıkmış.
Saçma yok.
Oğlum.
Oğlum bana vuruyor. Oğlum bir kaybediyor.
Hacı.
Akif bak nereye toplan dedim.
Oha.
Dışarıya. Bak bir daha yaptım.
<laughs> Ya öf. Oğlum bence geri çekilelim.
Ya.
Hacı bence çekilelim biz. Yavuz çekil çekil.
Ya.
Adamlar bizi.
Arkadaş Akif biz videoda olduğumuzu unuttuk.
Ben unutmadım.
Ada ben videoda olduğumu unuttum.
Arkadaşlar. Yani sizin için bu kadar uğraşıyoruz yani ya.
Sana bu oyun yanlış söylüyor. Şöyle olması lazım. Düşman anamızı ağlatıyor diyor.
Bir tane like'ınızı isteriz.
Akif sen bana abone değil misin? Ben de sana abonelikten çıkayım mı?
Çıkma la olacağım.
Ben sana videomu atayım da oradan abone olursun.
Ne oluyor lan? Arkadaşlar sizce PUBG mi Mobile Legends mi?
Atla var da tabii var. Bence PUBG Mobile ağlatır.
Bence de.
Oğlum öldürdüler. Herhalde adam bizim PUBG Mobile ağlatır dediğini unuttu. Adam bunu duyunca bize kızdı.
Hadi öldür öldür öldür. Oğlum hayır. Lan o ne? Niye beni öldürdü? Hacı bunlar çok zorluyor.
Telefonum Ama biz yeneceğiz. Kalelerini onlar bizim daha... Oğlum onlar bizim daha yan taraya kadar gelmişler. Bak işaret atayım. Bak.
He ya.
Biz daha bunları... Ah, milyonlar var, milyonlar var. Hoş geldi.
Geliyorlar.
Yıktı Akif, yıktı.
Lan öldürün.
Akif yardıma gel.
Ben buraya yıkıyorum. Hayır ya öleceğim.
Ben sana dedim.
Adamlar bizi yendi bile. Onu öldürün. Onu öldürün. O büyük adamı kazanmamız lazım.
Kaleye gittim.
Ya kaleyi yıktın da şurayı almamız lazım bizim.
Lan daha adamların yan kalesine kadar geldin. Ne diyor? Hacı topları.
Bismillah.
Bunu dinlemek bilir ama biz gitmeyiz ama. Akif şuraya toplanın.
Öldürün.
Buraya toplanın. Lütfen.
Dur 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 toplanacağız.
Oraya kadar açtım ben. Bas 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 bas. Milyonlar kuleye gidiyor Şu anda çok saçma görüntüler görüyorum. Minyon Taner'in neredeyse yarı canlı gitti.
Hacı biz burada şey öldürüyoruz. Devin ismi neydi unuttum.
Yani Lord'u kim öldürürse ona deliyordu değil mi?
Evet hızlıca gelin. Lan oğlum gelin gelin.
Sadece ben dedim. Ben kaçar.
Lan oğlum gel şuraya ya.
Öldürdüler beni ya. Akif yandan saldırı işte. Onlar gelene kadar biz şu yandan bitiririz oyunu.
Ya bir dur.
Abi siz salaksınız. Ben şimdi oyunu bitireceğim görürsün.
<laughs> Bitir. Bitir de görelim lan.
Bana Akif mesajlarını yazdı.
Aha öldürüyoruz dur. Öldürüyoruz.
Bu öldürüyor.
Öl. Hayır. Hayır ya.
Ne biliyorsun Lord'un geleceğini onlara? Bak gelmedi. Belki de öbür Lord'u öldürecekti.
Aha.
Sıçtık.
<laughs> Dedim mi sana? Adamlar bizi şimdi var ya.
Akif benim yanıma gel. Biz ikimiz başarabiliriz bunu. Arkadaşlar bunu sadece biz ikimiz Akif'le başarabiliriz. Bunu da abi short yap.
Geliyorum.
Bas. Minyonlar basın.
Geldim. Hadi bak bunların işini bitirelim.
Hadi minyonlar yaparız bunu. Yaparız. Bunları ağlatırız, seçeriz hatta.
Allah yeter artık.
<laughs> Akif ölüyorsun çık alandan.
Hadi yıkalım o kaleyi. Yes.
Ya Eren. Hadi biz de onların üstüne saldırıyoruz, onlar da bizim. Akif yardıma koş, yardıma koş. Bir daha geldi Hamza da.
Öldüm öldüm. Geliyorum.
Tamam gel işte doğduğumuz yere.
Adamlar kaleyi yıktı.
Aha!
Yendik.
Öldürdüm onlarınkini.
Başardık bunu be. Başardık oğlum, başardık. Lay lay lay. Biz pes etmeyiz. Pes ettiririz.
Evet. Hadi yeniyoruz hadi.
Ortadaki minyonları görmüyor musun? Cennetine.
<laughs> Koş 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 koş.
Her şeyi yaparım. Akif senin internetten çok havalı söylüyor. Martis şey diyor. Kaybetmek için, yenmek için her şeyi yaparım. Her şeyi.
<laughs> Arkadaşlar yarım saattir uğraşıyoruz. Bir tane like'ınızı ve
Ne? Kimi kandırıyorsun oğlum?
abonenizini isteriz.
Daha 20 dakika olmasın arkadaşlar, son bir dakika.
<gasps> Gel gel gel. Bütün minyonlar geldi.
Oğlum! Çık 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 çık. Kaçtım. Can basıyorum şunu tenhada senden. Abi üste ışınlanmalıyız.
Işınlanamıyorum. Işınlan ışınlan ışın ışınlan.
Bye bye.
Ben de ışınlandım.
Can dostum bekle, çıkma. Heh oldu. Bas.
Bruh. Haydi. Lütfen şu oyunu yenelim. Dur. Öbür lord açıldı, dur. Onu öldürürsem tamam, bu iş burada zaten bitmiştir.
Aa, hiç kimse şeyi öldürmüyor. Adı neydi?
Ben şu an onu öldürüyorum. Saldır Yavuz.
Yanına dost biri geldi.
Saldır.
Hiç yapmasına rağmen hala devam ettim. Adamlar gelmeden hemen bizim bunu yıkmamız lazım.
Yes!
Aa!
<laughs> Öldürdük.
Kaybettim. Başardık. Let's go.
<laughs> Girin gidin lan.
Geliyor bizim herhalde şey. Boss. Geldi artık, boss'umuz geldi. Hadi hadi hadi.
Yes. Hepsinin işi bitti.
Lord geldi beyler. Akif koş.
<laughs> Koş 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 koş.
Abi bir tane daha Lord olmuş. O Lord'u öldürüp iki Lord olur.
Avart. İki lord of.
Of erkek.
Hadi. Hadi bak bu işi burada bitirelim hadi.
Hadi.
Larda yüzen var.
Oğlum. Hadi.
Önünü kapattı.
Hayır ölme sakın. Sakın ölme.
Daha çok canı var oğlum.
Kaleye saldırsana mal.
Mal o önüne gelene vuruyor sadece. Öyle kaleye direkt saldırmıyor.
Haydi. Git.
Git şuradan. Hadi hadi. Oğlum öldürüyorlar lan.
Hayır ya.
Kaleye saldırıyor.
Öldü. Hayır ya. Saldırın lan şuraya.
Ben nereye gidiyorum acaba? Ya ne alaka?
Hızlı ya. Hadi.
Ben de derdim. Gittim. Gittim Akif. Ne?
Hayır. Nasıl?
Minyonlar bizi mi öldürdü?
Ne?
Arkadaşlar görüyoruz mu onları?
Evet. Arkadaşlar böyle bir şey ilk defa yaşanıyor.
Videoyu burada bitir. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz.
Evet arkadaşlar.
Herkes lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmasın. Bye bye.
Arkadaşlar benimkine de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.